2018 yılında henüz 18 yaşındaydım ve ilk işime yeni başlamıştım. İş için çok heyecanlıydım ama yolculuk kısmı için aynı şeyi söyleyemem. Trafik olmadığında bile eve dönmek yarım saat sürüyordu ve özellikle gece yarısı işten çıkmak oldukça yorucuydu. Annem sık sık beni uyarmıştı. Benzin deposunu kontrol etmeyi unutma. Eğer benzine ihtiyacın varsa sabah git. Asla gece vakti durma. Ama 18 yaşında genç ve biraz da umursamaz bir kız olarak annemin bu tavsiyesini pek dikkate almadım. Minyon bir yapım vardı ve yaşımı küçük gösteriyordum. Ancak kendimi güvende hissediyordum. Ta ki bir gece işten dönerken depomun neredeyse tamamen boş olduğunu fark edene kadar. İlk bulduğum benzin istasyonunda durdum. O anda benzin fiyatı ya da herhangi bir şey umurumda değildi. Tek istediğim eve bir an önce ulaşmaktı. 10 dolarlık benzin almayı planlıyordum. Beni eve götürmeye yetecek kadardı. Kredi kartımı pompayla kullandım ve benzini doldurmaya başladım. İşim bittiğinde faturamı aldım ve her şeyin yolunda olduğunu düşündüm. Tam arabaya doğru ilerlerken pompadaki diyafondan bir ses geldi. Duraksadım ve sesin geldiği kasaya baktım. İçerideki çalışan uzun boylu ve biraz ürkütücü görünen bir adamdı. Bana el sallıyor ve içeri gelmemi işaret ediyordu. İçimde garip bir his belirdi. Bir şeylerin yolunda gitmediğini anladım. Pompadaki diyafonun tuşuna bastım ve bir sorun mu var diye sordum. Sesim gergindi. Adam hızla cevap verdi.
Kredi kartınızla ilgili bir sorun var. Lütfen içeri gelin.
Camdan ona baktım. Bir an tereddüt ettim. İsteksizdim. Ama biraz da sinirliydim. Ona bağırarak faturamı aldım ve kartımda bir sorun yok dedim. Adam ise ısrarla beni içeri çağırmaya devam etti.
Benzin yanlış yüklendi. Kredi kartınızı içeriden geçirmeniz gerek.
Dedi. Telefonumu çıkarıp kredi kartı uygulamasına baktım ve her şeyin yolunda olduğunu gördüm. Diyafona tekrar bastım ve her şey yolunda, buraya gelmiyorum dedim. Ancak adam beni tekrar uyardı.
Lütfen içeri gelin. Bu önemli.
O an tamamen öfkeyle dolmuştum. 10 dolarlık benzin için polisi mi arayacaksın? Hadi ama diye bağırdım. Orta parmağımı gösterip arabaya yöneldim.
Tam sürücü koltuğuna oturacakken adam camı tıklatmaya başladı. Başta onu umursamadım ama yüzündeki ifade beni durdurdu. Ciddi ve korkmuş görünüyordu. Camı tıklatırken bir yandan bana bir şey söylüyordu. Sonunda elindeki bir kağıt parçasını cama yapıştırdı. Kağıtta şu yazıyordu: "Arabandaki adam." Bir an için dünyam durmuş gibiydi. Bacaklarım titremeye başladı. Benzinliğe geri koştum ve adam hemen kapıyı kilitledi. "Eğil!" diye bağırdı. Kasaya çömeldik ve güvenlik kameralarına baktı. Bir silah çıkardı ve arabama doğru baktı. Kamerada eşofman ve mont giymiş uzun boylu bir adamın arka kapıdan sessizce indiğini ve karanlığa doğru koştuğunu gördüm. Korkudan dona kalmıştım. Benzinlik çalışanı hemen polisi aramıştı. Adamın arabaya nasıl girdiğini açıkladı. Ben arabadan inip pompayla uğraşırken adam arka kapıyı sessizce açıp içeri girmişti. Kapıyı tam kapatmamıştı ki ses çıkarmasın. Çalışan tüm bunları güvenlik kameralarında görmüş ve beni uyarmak için bu kadar ısrar etmişti. Polis geldi. Arabayı ve çevreyi aradılar. Ancak adamı bulamadılar. Arkasında hiçbir iz bırakmamıştı. Eğer çalışan beni uyarmamış olsaydı ve ben arabaya binip gitseydim ne olabileceğini düşünmek bile istemiyorum. Hayatımı kurtardı. O günden sonra bir karar aldım. Gece saatlerinde asla bir benzinlikte durmam. Çünkü bazı şeyler sadece karanlıkta sizi bekler.